Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes iyidir inşallah. Arkadaşlar, beni yeni izleyenler var. Lütfen, benim ses tonum böyle biraz sert konuşabilirim ama biliyorsunuz özünde benim takipçilerim böyle de kabul ettiler artık. Herkese buradan teşekkür ediyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Ben hani sert konuşabilirim ama hani herkes güzel güzel yapsın, net konuşmaya çalışıyorum. Onun için biraz sesim değişik olabilir. Çünkü ben kibar, hanım hanımcık yapamıyorum. Çok uğraşıyorum ama olmuyor. Elimden gelen budur. Hızır ne yapsın? Şimdi arkadaşlar, kaç kere söyledim. Kaymaktan tereyağı yapıyoruz. Çünkü neden yapıyoruz? Tereyağının kilosu 300 lira oldu Antalya'da. Biz kaymağı alıyoruz 140 liraya. Şimdi bütün çevrem benim ablalarım, arkadaşlarım. Şimdi bir Seher'le yapacağız. Fatoş'la beraber. Fatoş kendi evinde yapıyor. Başka arkadaşlarım var. Herkes artık kaymaktan kendisi yapıyor tereyağı. Ama bu yemek için yapılan tereyağı değil. Ekmeklere sabah kahvaltıda sürdüğümüz değil. Tereyağı yapmak için kaymaklar var. Hani inşallah buluyorsunuzdur ya da bulabilirsiniz. Yaparsınız. Benim bu hususi Korkuteli'nden getirdi eşim sağ olsun. Şimdi Seher'le beraber onu yapacağız. İnşallah siz de bulur da yaparsanız çok mutlu olursunuz. Çünkü taze taze çok güzel oluyor. İki türlü yapacağız. Tuzlu ve tuzsuz. Tuzsuzu nerede kullanacağız? Yemekler, kahvaltılarda ve çok güzel kurabiyeler oluyor tuzsuz tereyağda. Tuzluyu da yemeklerde kullanacağız. Yumurta kırmalarında, çorbalarımızda. Şimdi güzelcik bir tarif vereceğiz. Eğer de bulabilir, yapabilirseniz çok mutlu olurum. Tabii ki bekliyorum yorumlarınızı. Şimdi tarife geçiyoruz.
Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar.
Arkadaşlar, Konyalı Seher'i yine buldum. Seher sık sık yapıyor bunu. Hatta kaymağını Konya'dan getiriyormuş. Bana nasip olup getiremedi. Ben de şimdi bu dediğim gibi eşim Korkuteli'nden aldı. Antalya'da da çok fazla. Şimdi biz 4 kilo 250 gram tereyağı getirttim arkadaşlar.
Kaymak.
Önce kaymak, tereyağı yapacağız. Kaymak. Şöyle yanaşırsan Feren. Kaymak böyle arkadaşlar. 4 kilo 250 gram bir yuvarlak içindeymiş şu.
Bunu bekletiyoruz dolapta böyle 5 gün.
Kaymak dediğimiz. Normalde bunu biz alıyoruz. Aldığımız yerden sorun. Eğer 3-4 gündür oradaysa 2-3 günde evde alıyoruz değil mi Seher? En az 5 gün kaymak bekleyecek.
2-3 günde.
Kaymağı beklettikten sonra böyle bir kaba koyuyoruz. Şimdi bakın Seher yoğuruyor. Ben de kendime buradan ayrı yoğuracağım. Şöyle yanaş Seher.
Bu yağ dönüşene kadar yoğuruyoruz. Zaten belli oluyor.
Hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece yoğuruyoruz.
Yağ döndüğünde suyu çıkıyor.
Yavaş yavaş gösterelim de hani yapabilenler var, yapmayanlar var. Şöyle bir poşetin içinde 4 kilo 250 gram kaymağımız geldi arkadaşlar. Dediğim gibi bu kahvaltılarda yediğimiz kaymak değil. Bu yağa döndüreceğimiz kaymak. İkisi farklı şeyler arkadaşlar. Bakın şöyle kalıp gibi bembeyaz, mis gibi de kokuyor. Çünkü dediğim gibi tereyağı artık köylerde de 300 lira oldu. Marketlerde bile 250 lira. Şimdi Seher önce başladığı için bayağı oldu. Bakın benimki de böyle sert. Yoğurttan daha koyu. Şöyle şöyle parçalıyoruz. Hani herkesin değişik ama bizim yaptığımız sistem bu. Seher'den yapıyoruz şimdi. Ben de böyle yapıyorum gerçi de.
Seher'in tereyağısı olacak bu. <laughs> Konyalı Seher'in. Çünkü onlar sürekli yapıyorlarmış. Biz de ara ara yapıyordum. Hep söyledim size. 4 kilo 250 gram kaymak aldık arkadaşlar. Bunu böyle yapa yapa eritiyoruz. Bakın Seher'inki daha oldu. Çökelek gibi oldu.
Evet, birazdan yağa dönecek bu.
Yavaş yavaş. Yağa döndürdükten sonra soğuk suyla toparlayacak onu. Birazını dediğim gibi tuzsuz, birazına tuz ekleyip sonra kullanacağımız kaplara koyup kaldıracağız. Ama yavaş yavaş çekiyorum ki hep böyle insanlar da görsünler diyerekten. Şöyle güzelce yoğuruyoruz. Ben de buradan yoğuruyorum. Hatta dedim ki hamur makinesinde yapalım. Yok dedi. Ben öyle yapamam. Ben elimde dedi hissedeceğim dedi. İyi kendin bilirsin dedik. O kendi yoruluyor. Beni de yoruyor tabii ki. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz bu kadar aldık da siz bu kadar almayın. İsterseniz 1 kilodan da yapabilirsiniz. 4 kilo 250 gramdan herhalde 200 gram falan fire verecek arkadaşlar. Düşünün 140 liraya aldık. Maliyeti 150 liraya falan oluyor. Hani şey değil. Çok az değil. Çok kâr oluyor. 1 kilo alacağınızda 2 kilo yapıyorsunuz. En azından 2 kilo tereyağınız olmuş oluyor. Aynı fiyata. Niye fazla verelim ki? Zor bir şey değil. Belki her ilde, ilçelerde vardır artık bu. Çünkü herkes artık alıyor. Bizim Antalya'da bazı markalar var. Onlar uçtu gidiyor. Onlardan alamıyoruz. Biz de Korkuteli'nde yazlık bir yer. Orada insanlar yazın da orada olduğu için daha çok satılıyor. Oradan getirttirdim. Güzel de olacak. Şimdi bunda hiç tuz, şeker hiçbir şey yok. Sadece kaymak. Tereyağı kaymağı diye satılıyor. Seher'inki bakın daha güzel oldu, sarı. İyi çökelek kıvamına getirdi. Benimki de biraz sonra o kıvamı alacak. Biz biraz yoğuralım yoğuralım. İşlem başladığında siz de tekrardayız. Buradayız. Arkadaşlar 10 dakika oldu olmadı. Bakın hiçbir işlem yapmadık. Hiçbir şey koymadık. Seher yoğura yoğura, çünkü o önce başladı ben konuşacağım diyerekten.
Bakın.
Bakın.
Kaymağımız çok güzelmiş.
Seher şimdi kendi Konya'sından da bizimkini beğendi. Bakın şöyle Seher suyu göstersin arkadaşlara.
Bu suyu çıktı. Bunu süzeceğim şimdi.
Bakın. Bu su çıktı. Kendi kaymağı yoğura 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 bu su çıktı. Hiçbir işlem yapmadan. O suyunu şimdi bu suyu dökeceğiz. Bu ayran suyu.
Bunu süzeceğim. Tekrar su dolduracağım. Ayranı çıkana kadar birkaç defa tekrarlayacağız.
Şimdi bu tamam mı? 10-15 dakikada kıvamı bu mu Seher'im?
Evet. Bak oldu bak.
Şimdi hiçbir iş olmadı. Şu suyunu dökeceğiz arkadaşlar. Bakın ellerimiz her yerimiz yağ oldu. Tabii Yusuf Eren de bize yardımcı oluyor. Şu suyunu dökeceğiz diyor. Sonra soğuk suya gelince bir dökelim bunu. Soğuk suyla yoğuracağız. Havalar ısındık çünkü. Yine görüşeceğiz. Arkadaşlar suyunu süzdük. Soğuk su koyduk şimdi. Hani buz gibi su değil ama soğuk su. Şimdi o soğuk suyun içinde yine bakın tereyağımız oldu olacak. Ne kadar kolay oldu. Zor bir şey değil. O suyun içinde ayran suyunu çıkarmaya çalışıyor. Yani kaymak ayrandan yapıldığı için, üstünden aldıkları için böyle beyaz su bakın.
Bu su beyaz olana kadar yıkayacağız bunu.
Şimdi birinci suyumuz bu. Şimdi o suyu yine dökecek. Yine su dolduracağız.
Arkadaşlar birinci suyunu döktük. İkinci su kattık şimdi. Bu suyu bembeyaz olasıya kadar biz 4-5 kere tekrarlayacağız. Bu ikinci suyu bakın daha ayran gibi çıkmaya başladı. Bu 4-5 kere tekrarlanacak. Hani hepsini aynı aynı çek, bakın tereyağı olmaya başladı. Bakın arkadaşlar oldu diyor ama biz bu beyaz suyunu çeşme yani bembeyaz olasıya kadar yıkamak zorundayız.
Oldu. Evet.
Buraya gel oğlum.
Ayranı çıkacak yani.
Ayran dediğimiz gibi ayranı çıkacak. Bakın benimki de olmaya başladı. Çünkü ben hani hem ona hem buna yaparken benim tereyağım da olmaya başladı. Bakın. İlk yaptığımızda nasıl çökelekleşmeye başladı. Hani kesilmiş peynir gibi oluyor. Sonradan aynı Seher'in yaptığı gibi biz de aynı işlemi devam edeceğiz. Şimdi 3-4 kere yıkayıp buradayız arkadaşlar. En son suyunu göstereceğiz. Arkadaşlar 10-15 dakikadır ben de yoğurdum. Bakın benim suyum da çıktı. <laughs> Yani tereyağımın suyu da çıktı. Burada da 4-5 defa Seher yıkadı arkadaşlar. Bakın tereyağımız oldu. Şimdi kendini toparlıyor. Buraya suyu akıyor. Bakın şuraya su akıyor. Böyle altına bir şey koyduk. Bunun suyunu akıtıyoruz. Sonra kaplara koyacağız. Tuzlayacağız. Daha tuzlamadık. Şu suyu niye akıtıyoruz Seher dedim. Çünkü dedi bu dedi tereyağı dedi yumurta yaparken dedi çorbalara falan koyarken dedi çığmasın dedi. Yani patlamasın diyerekten dedi. Bunun suyunu dedi iyice dedi süzdürmemiz lazım dedi. Yani 5 ya da 6 yıkamışızdır arkadaşlar. Zaten yıkamalarını gösterdim. Şimdi benim bakın bu da oldu. Ben bunun suyunu da dökeceğim şimdi. Bakın. Ayran suyu şöyle görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok kolay, çok hafif, güzel oluyor. Yarım saatte 4 kiloluk tereyağı çıkardık arkadaşlar. Benim şimdi 10 dakika oldu. Hemen ben bunun suyunu süzdüm. Arkadaşlar kendi çıkardığım suyunu döktük. Şimdi ben buna soğuk su koydum. Bildiğiniz soğuk su. Şimdi onunla böyle yıkıyorum. Bakın beyaz suyu çıkıyor. Bu ayran dediğimiz. <laughs> Yusuf Eren yavaş yapsana diyor. Şimdi bakın. Arkadaşlarım, canlarım. Her şey sizler için. Biz zaten yapıyorduk. Siz de hani yapın faydalanın diyerekten. Şöyle. Bakın ayran. Mis gibi ayran kokuyor. Hem kolay. Siz 1 kilodan yapsanız şimdiye bittiydi. Biz 4,5 kiloya yakından yapıyoruz. 4,250 falan dedi. Şimdi 250'si gitse 4 kilo arkadaşlar. 140 liradan desek 280, 460, 560. 560 liraya 4 kilo tereyağı yapıyoruz. Bizim köylüler ne dedi? 1 kiloya 300 lira diyorlar arkadaşlar. Bize bayağı bu kışa yeter benim. Ondan sonra yine yaparsak yaparız. Hani sıkıntı değil. Bunu ben tekrar süzüyorum. 4-5 defa ben de aynı işlemi uygulayacağım. Evet arkadaşlar bakın. Bunu tuzlamadan Seher dedi ki kahvaltılık dedi. Şöyle yuvarlak yuvarlak yapıp sızdırmazlar dediğimiz, biz bu kaba sızdırmaz diyoruz hani. Hazır satılıyor her kağıtçıda dediğimiz kağıtçılarda var, her yerde var, büyük marketlerde de var. Onlara yuvarlak yuvarlak yapıp kahvaltılarda böyle birer tane birer tane çıkaracağız. Şöyle güzelce yuvarladı. Tuz atmadık arkadaşlar. Tuzsuzları bilelim diyerekten yuvarlak yapıyoruz. Ben yoğurmaya kahvaltılık.
Kahvaltılık.
Kahvaltıda çıkarıp ekmeğin üstüne sürüp yiyeceğiz Allah nasip ederse. Aynı zamanda dediğim gibi kurabiye de yapabilirsiniz.
Ucuz aldık diye bol bol da kurabiye yapmayalım tabii ki.
Yeter.
Bunu hemen dolaba biz kaldırıyoruz. Dondurucuya atacağız arkadaşlar. Donsun diyerekten.
Daha mı yapalım?
Yok yeter. Seher'e.
Yeter mi o?
Bir tane daha yap ya var. Ötekini de ver. Yusuf Eren. Küçük var orada bir tane daha küçük. Heh. 3 tane de ona koyalım. Bilelim diyerekten kahvaltılıklarını öyle yaptık arkadaşlar. Ötekini başka türlü göstereceğim. Tuz attıktan sonra. Bunlar birer tane birer tane çıkarıp kahvaltıda yiyelim diye.
Süz onun suyunu artık Fatoş.
Tamam şimdi sen işini bitir. Orada ben de yapayım. Ustam ne derse o. Herkes bildiğinde konuşsun.
Sen bu tarafıma geç.
Seher bunun ustası. Dur. Onu orada şeyleriniz de var ya.
Tamam, bunları alsın Yusuf Eren.
Heh.
Heh, tamam.
Yusuf Eren al bunları. 5 dakikada geliyoruz. 2 dakikaya. Arkadaşlar şimdi tuzsuzları kaldırdık. Seher buna 1 kilo kadar 2 tatlı kaşığı tuz attı.
Karı.
Birazcığını bastık. Hala işte 1 kiloya 2 tatlı kaşığı tuz attık arkadaşlar. Tuz oranınızı kendiniz ayarlayın. Bunu pilav, çorba yemeklere kullanacağız. Kahvaltılıklara tuzsuz attık. Çörek, börek yapacağımızda, kurabiye yapacaklarımızı da tuzsuz kaldırdık arkadaşlar. Bunlar tuzlu şimdi. Tuzluları da şöyle böyle basıyoruz arkadaşlar. Kullanacağınız şekle göre basın. Hani ağız tadınıza göre de tuzu ayarlayın. Hiç sıkıntı değil. Biraz da bana Seher at. Tuz. Heh, birazcık daha atsan yeterli.
Dur bir daha atayım.
Heh. 1 kilodan fazlaya 2 tatlı kaşığı tuz atıyoruz arkadaşlar. Tuzla tekrar iyice yoğuruyoruz.
Bunun suyunu bir süz Fatoş.
Heh. Çünkü şey yaptıkça, yoğurdukça suyu çıkıyor arkadaşlar. Susuz koyun. Sulu koyarsanız diyor Seher, iyice süzdürün. Patlamaz diyor. Eğer ki sulu olursa patlarmış.
Kapıda.
İşte burada canım.
Heh.
Hı. Normal kaplarımızda onlara kaldırıyoruz. Hep sızdırmazlarda. Sonra bunları ben 3'e 4'e bölüyorum arkadaşlar. Elimin altında oluyor. Şimdi hepsini böyle dondurucuya atacağız. Sonra da 2'ye 3'e böleceğiz. Ya da siz şöyle küçük kaplarınız vardır. Şöyle kullanacağınız kadar kaldırın. Biz kalabalık aile olduğumuz için onu ben çıkardım. En az bir hafta 10 günde bitiriyoruz zaten. Sıkıntı yok. Hani sizin kendinize artık kalmış o. Güzel güzel.
Yeter mi Fatoş bu?
Yeter canım. Heh.
Karıştırdın değil mi bunu?
Evet, karıştırdım.
Tamam şimdi.
Şimdi sonda görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel tereyağımız oldu. Tuzsuz tereyağları böyle yaptık. Ayrım yapmak için. Tuzlular da böyle yaptık. Arkadaşlar normalde bu 1 kilo geliyor. Biz zaten 4 kilo 250 gram almıştık. 750 gram da olsa 250 gram bile fire vermedi. Bir su bardağı bile fire vermedi. İnşallah bulur da yapar ve yersiniz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şeyi vallahi sizler için yapıyorum. Takdirlerinizi bekliyorum. Tebriklerinizi bekliyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayanlar aboneliğini, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Hoşça kalın.